Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere TradingView'de MACD göstergesi ve MACD DEMA göstergesini nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Aynı mantıkta çalışıyor fakat bir tanesi sinyalleri erken, bir tanesi ise sinyalleri biraz daha geç veriyor. İki indikatörümüzü de ekledik ve günlük grafikte bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere alt tarafta MACD DEMA, üst tarafta ise normal MACD'miz var. Alt taraftaki MACD DEMA tam bu noktada satışına bakalım ilk önce. Gördüğünüz gibi tam bu noktada ikisi de sağlıklı şekilde sat sinyali vermiş. Burada da vermiş, burada da vermiş ve fiyat aşağı doğru gitmiş. Al sinyalinde ise şurayı inceleyelim. Aslında burada da birlikte sinyal vermişler. Tam göstermek istediğim şeyi göstermek çalışıyorum. 4 saatli açalım. Şimdi arkadaşlar. Şu noktada MACD, bildiğimiz MACD tam bu noktada al sinyali veriyor. MACD DEMA ise bu noktada al sinyali veriyor. Yani işleme daha önce sokuyor. Sinyal daha önce veriyor. Mesela MACD DEMA burada bir sat sinyali oluşturmuş ve tam bu noktada oluşturmuş. Normal MACD ise daha sat sinyali oluşturmamış. Büyük bir ihtimalle biraz daha aşağı düşünce sat sinyalini oluşturacaktır. Aynı şekilde tam bu noktalarda da ise aynı şekilde MACD DEMA, pardon normal MACD burada al sinyali vermiş. MACD DEMA ise daha alt bölgeden al sinyali vermiş. Sat sinyaline bakalım biraz da. Sat sinyalinde de birebir gidiyor. Tam bu noktada MACD DEMA bir sat sinyali vermiş ve fiyat aşağı doğru gitmiş. MACD ise bir sat sinyali oluşturmuş, sadece sinyali zayıflatmış. Başka biraz daha şuralara bakalım. Burada da yine aynı anda vermişler. Mesela tam olarak şurada mesela MACD'nin nasıl geride kaldığını görebiliriz burada. Biraz genişletelim. Tam bu noktada <clears throat> MACD, <clears throat> hayır bu noktada değil pardon. Bu noktaya bakalım. Burada da MACD DEMA burada da sat sinyali vermiş. MACD burada sat sinyali vermiş. Grafikte arıyorum.
Aynı şey mesela burada da var. MACD, normal MACD, MACD DEMA'ya göre daha geç sinyal üretiyor. Mesela burada bir sat sinyali gelmiş MACD'de, MACD DEMA'da. Normal MACD'de ise burada sat sinyali gelmiş. Yani MACD DEMA biraz daha işleme erken sokuyor. Peki trend temelli nasıl yapabiliriz? Mesela burada bir yükselen trendimiz varmış. Bu noktada hangisi daha önce sat sinyali vermiş? Mesela bakalım ya, trend kırılımında hangisi daha önce sinyal vermiş? Burada MACD DEMA bir al sinyali oluşturmuş. Daha sonrasında sat sinyaline geçmiş. MACD ise, normal MACD ise sinyal zaten varmış. Sadece sinyalin gücünü arttırmış ve ikisi de başarılı bir şekilde sinyali oluşturmuş. Daha sonrasında bakıyorum grafikte neyi gösterebilirim diye. Bunu bir saatliğe alalım. Biraz daha kısa vadeli bakalım. Mesela aynı olay bir saatlikte mesela tam bu noktada MACD DEMA sat sinyali veriyor. MACD ise bizim kullandığımız her zamanki MACD ise daha aşağıdaki mumda, yani 2-3 mum aşağısı kadar mumda sat sinyali veriyor. Şu an ise tekrardan bir kırılım gerçekleşmiş MACD DEMA'da. MACD'de ise sinyal güçlenmiş. 15 dakikalığı açalım. 15 dakikalıkta durumlar nasıl? Hangisi daha önce sat sinyali vermiş? Hangisi daha sonra sat sinyali vermiş? Mesela tam bu noktada da bizim MACD DEMA şaşırtmamış. <clears throat> Grafikte arıyorum arkadaşlar. Hangisini yani göstermek istediğim şeyleri gösteremedim bir türlü. Mesela burada. Şurayı dip olarak alırsak eğer, yani bu bölgenin dönüşü olarak alırsak eğer, MACD DEMA bu alt tarafta girdirmiş, MACD ise daha üst tarafta girdirmiş. Yani dönüşte girdirmiş. Yani dönerken girdirmiş MACD. Bizim MACD DEMA'mız ise tam dip noktadan, yani döndüğü noktadan girdirmiş. Bu yüzden de MACD DEMA'yı da kullanabilirsiniz. Güzel bir indikatördür. Sinyalleri erken üretir. Giriş çıkışlarınızı buna göre kısa vadeli bir şekilde, kısa vadeli de değerlendirebilirsiniz aslında. Bir dakikalık grafiği açtığımızda her ne kadar burada çok bir şey olmayacaktır ama mesela burada bir al sinyali vermiş. Burada da sinyali zayıflatmış. Gördüğünüz üzere şu an zaten MACD'de büyük bir ihtimalle şöyle bir kırılım gerçekleşecek ve al sinyali verecek.
Tam bu noktada MACD DEMA sizi işleme sokuyor. Büyük bir ihtimal MACD de şuralarda bir yerlerde işleme sokacaktır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.